Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber oda vlogu yapıyoruz. Taşındık. Çoğunuz bilmiyorsunuz tabii. Yeni eve taşındık. Bugün odamı göstereceğim. Yeni odam nasıl? İçinde neler var? Ya çok bir şey yok da zaten. Odayı göstereceğim. Geçen yıl galiba bir oda vlogu daha yapmıştım. Beğenmiştiniz. Bugün yenisini çekiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Evet, bayağıdır video atmıyordum şimdi. Odaya buradan giriyoruz. Şurada benim ilkokul fotoğraflarım var. Öğretmenimle fotoğrafım var. Burada bir ayna var. Burada bir gördüğünüz gibi astım şeyi var. Son zamanlarda kullanmaya başladım. Buhar çekiyorum içime. Burada çanta var, okul çantası. Burada priz var. Fenerbahçe forması. Burada krampon almıştım. Kramponun yanında çanta geldi o. Burada kulaklık var. İki tane. Bir tane de burada var. Burada bilgisayar var. Yatak şöyle. Şurada Fenerbahçe. Görüyorsunuz. Fenerbahçe. Görüyorsunuz. Böyle burası biraz dar. Geçen yıl daha genişti, daha iyiydi. Burada paşam var. Mustafa Kemal Atatürk var burada. İlkokulda mezuniyette tüm öğrencilere verilmişti işte. Görüyorsunuz burada. Burada Legolar var. Her tarafında ben Legoları çok seviyordum çocukken. Hala severim de yani öyle almıyorum. İlkokul zamanlarındayken bir sürü Lego alıyordum. Normalde bu buradaydı ama buraya gelmiş, neyse. Burada görüyorsunuz şey var, kırıldı. Kar küresi var. Fotoğraflar, aha. İşte bu yıl okul fotoğrafı. Görüyorsunuz. İyi ki doğdun. Canım oğlum. Canım oğlum yazısı. İlkokuldan ben. Kedilerim. Kediler Bergama'da kaldı maalesef. Yani kedilerim demeyi sevmiyorum. Yani kediyi sahiplen... Yani öyle bir ek kullanmayı sevmiyorum. Onlar da canlı olduğu için, özgür varlıklar olduğu için arkadaş gibisinden bakıyorum ben hayvanlara. Ortaokulda aldığım madalya. Manisa futbolda kazandığım madalya. Burada ortaokulda öğretmenimin çizdiği resim ben. Abimle ben. Kediler. Zaten kedileri gösterdim. Burada Fenerbahçe'de yine gösterdim. Aynen. Buraları gösterdik böyle. Ha şurada abi bunlar bayağı eski ya. Bunlar eski. Çok eski bunlar. 10 yılı vardır ya herhalde. Belki daha fazla, bilmiyorum. Kart var burada. Aha burada şöyle ben varım. Arkasında öğretmenimle fotoğrafım var. Onu göstermeyeyim yine de. Burada kitaplar var.
Çok kitap okumuyorum bu arada bunlar. Kaçını okumuşumdur? Okudum, okudum. Yani yarısından fazlasını okumuşum. Ama bazılarını okumamışım. Babam okumuş çoğunu. Şöyle şurada kitaplarım var. Burada su şişesi Fenerbahçe. Dumble falan var. Kitap. Okumuyorum bu arada bunu. Bayağıdır okumuyorum. Burası böyle. Burası böyle. Burada bir şeyler var. Aynen. Ortaokulda çizim yaptığım şeyler. Şimdi gelelim. Önemli bir yer. Bir dakika şuraya bakayım. Burada da işte şu. Abi şu çok iyi bir şey ya. PSP abi bu var ya, bu tarihin en iyi şeylerinden bir tanesi. Yani yok böyle bir şey. Açılmıyor bu arada. Bataryası bitik. Buralar karmaşık. Buraları göstermeyeyim. Şimdi geçen yılki videoyu izleyenler varsa bilirler. Hani çok önemli bir yer göstereceğim demiştim galiba. Çok önemli bir yer göstereceğim. Geldin ya buradan. Bak şurada bir saklanma yeri var. <laughs> Saklanma yeri bu yılda var. Hani ev taşıdık. Yeni evin stili daha farklı ama saklanma yeri yine bir spawn oldu burada. Yine bir oluştu. Şurada bir gizli base var. Hatta girelim şuraya. Şöyle bir genel görünüm alalım. Aynen. Şöyle görüyorsunuz. Buraya saklanıyoruz da pencereden dışarıyı da göstereyim. Bu arada abi önceki ev çok yalnız bir yerdeydi. Bu bayağı güzel. Bu okula biraz daha uzak kalıyor ama hani Suriyeliler var bu arada. Geceleri bakın şurada. Şurada oynuyorlar. Biri geliyor. Suriyeli falandır belki. <laughs> Harbiden Suriyeliler var bayağı. Öyle. Şuradan çıkalım. Yani burası daha iyi diyebilirim aslında. Manzarası falan da güzel. Böyle görüyorsunuz, Çanakkale'de almıştım bunu. Çok güzel. Bayağı güzel. Böyle o da böyle. Uzun zamandır video çekmiyordum bu arada. Bayağı bir oldu. Ha, dün çekmeye başladım. Bugün de işte oda vlogunu çekiyorum. Atarım herhalde bunu bugün. Bu arada hemen şöyle bir Discord sunucumu göstereyim. Yorumlarda Discord sunucusunu bulabilirsiniz. Sunucumuz böyle. Mizah yeri var. Fotoğraf atma yeri. O ardından Minecraft sunucumuzu açtığımda haber verdiğim yer var. Oyun önerisi istiyorsanız böyle bir yer var. Gördüğünüz gibi insanlar sevdiği oyunları söylüyor. Şarkı önerisi yeri var burada. Klip alıp atabildiğiniz yer var.
Böyle duyuru yeri var. Video attığımda falan paylaşıyorum burada. <laughs> Gördüğünüz gibi en son 4 ay önce, aynen. 4 ay 12 gün önce galiba. Yok. Aynen 4 ay 12 gün. Bayağı uzun zaman oldu. <clears throat> Çekilişleri var bu arada. Buralara çekiliş yaptığımda haber veriyorum. Böyle. Güzel sunucu. Açıklamadan gelebilirsiniz. 46 kişi var. Siz de gelin. Güzel olur. Artık videonun sonuna gelelim. Güzel bir video oldu. <clears throat> Odamı gösterdim. Odam böyle. Bence iyi video oldu. Uzun zamandır video çekmiyorum. Konuşmada biraz sıkıntı yaşamış olabilirim. Affola. <laughs> Affola diyeyim. Abi kelimeler karıştı. Evet. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Uzun zamandır konuşmadığım için doğru düzgün. Biraz hata yaptım. Kusura bakmayın. O zaman bu videonun sonuna gelelim. Odam böyle. Gösterdim zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklamayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.